Cemilpaşa Konağı, Diyarbakır'ın Sur ilçesinde yer alan tarihi bir konaktır. Günümüzde yapılan restorasyon sonucu kent müzesi olarak kullanılmaktadır. Yemen Valisi Cemil Paşa tarafından 1888-1902 yılları arasında inşa edilmiştir. 2000 metrekare alan üzerine kurulu bulunan konakta haremlik ve selamlık olmak üzere geniş bir avlu bulunmaktadır. Haremlik ve selamlık kısımlarının içerisinde birçok oda ve tarihi yapı bulunmaktadır. Cemil Paşa ve ailesi 1927 yılına kadar bu konakta yaşamıştır. Sivil mimarinin en güzel örneklerinden olan konakta Diyarbakır'ın çok kültürüne tanıklık eden 1500'e yakın eser sergilenmiştir. Diyarbakır şehrinin zengin kültürel yapısı, kentsel gelişimi, tarımı, zanaatkarları, geleneksel adetleri tematik olarak kurgulanmıştır.